Sizlerle birlikte güzel bir soru ama ben bu sorunun içerisinde aslında kök mevzusunu konuşmak istiyorum. Evet, bilenler için bu soru belki de 10-15 saniyede çözülebilecek bir soru. Biz şöyle diyoruz aslında, girişi şöyle yapalım. Biliyoruz ki n'inci dereceden denklemlerin n tane kökü vardır. Bu cebirin bir teoremidir. Elinizde 3. dereceden bir denklem varsa 3 tane kökü vardır. İşte 10. dereceden bir denklem varsa 10 tane kökü vardır. Tabii köklerin yapısı ikiye ayrılır. Bir gerçel olan kökler, bir de sanal olan kökler vardır. Biz köklerin kendisini sayarken hem gerçel kök olarak hem de sanal kök olarak hepsini birlikte ele alıyoruz. Şimdi fakat şöyle bir şey de var. Mesela tek dereceli polinomlar veya tek dereceli denklemlerde birinci dereceden olsun, üçüncü dereceden olsun, isterse beşinci dereceden olsun. Bunların en az bir tane kökü gerçel olmak zorundadır. Yani x eksenini kesmek zorunda kalıyorlar. Peki neden? Şimdi biz şunu biliyoruz. En basitinden. Ax üzeri n artı bx üzeri n eksi 1 falan falan şu şekilde giden bir denklem bu sıfıra eşit olsun. Şimdi katsayıları gerçel sayı olacak. Katsayıları gerçel sayı olacak. Derecesi de doğal sayı olacak. Biz bunlara ne diyoruz? Polinom denklemleri diyoruz. Şimdi katsayıları gerçelse şimdi biz ister n'inci dereceden işte 5. dereceden 7. dereceden ne fark etmez bizim için. Bütün denklemlerin n'inci dereceden denklemlerin kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Şimdi yani şurada x1 artı x2 artı x küp x3 falan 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 işte xn'e kadar toplam n tane kökü var sonuçta. N'inci dereceden bir denklem n tane kökü var. Şimdi bunun kökler toplamı ne olacaktır? Eksi b bölü a olacaktır. Şimdi sen eğer a'yı, b'yi bir gerçel sayı seçmişsen kökler toplamının da mecburen gerçel sayı olması gerekiyor. Şimdi bize ne diyordu? Derece tek ise, derece tek ise şimdi n'in, şimdi şöyle diyelim, k bir tam sayı olsun. K bir tam sayı olsun. Hatta pozitif bir tam sayı. N de 2k artı 1 olsun. Yani tek bir sayı olsun. Şimdi o zaman n'inci dereceden ve tek ise bunun en az bir tane gerçel kökü vardır. En az bir tane gerçel kök vardır. Sebep. Aslında bu da karmaşık sayıların yapısından geliyor. Biz biliyoruz ki karmaşık sayılar birbirlerinin eşleniği olmak zorundadır. Bunun nedeni ise işte bir denklemin hatırlarsanız işte diskriminantla mesela ikinci dereceden denklemlerin diskriminantını bulacağız.
İşte ne diyorduk? Eksi b bölü 2a. Bakınız eksi b bölü 2a artı kök delta bölü 2a bir artılısı oluyor. Bir de bunun eksilisi oluyordu. Bakınız. Şimdi peki ikinci dereceden denklemlerde köklerin karmaşık olması demek delta'nın sıfırdan küçük olması demektir. Delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Şimdi dikkat edelim. Eksi b bölü 2a zaten ortak. Her ikimizde ortak. İşte biz buna m diyoruz. İşte buraya m diyoruz. İkimizde de m var. Şimdi atıyorum sonucumuz da delta sıfırdan küçük olduğu için içerisi negatif. Dolayısıyla bu dışarıya i'li bir şey çıkacak. Ne olacak? Burası da bizim için ortak. Bakınız burası da bizim için ortak. İşte buna da ni diyoruz. Ni diyoruz. Ni diyoruz. Geriye ne kalıyor sadece? Bir artı kalıyor. Bir de eksi kalıyor. Dolayısıyla bu artı neyi? Burası da eksi neyi? Yani birbirlerinin işte bir simetri ekseni dediğimiz eksi b bölü 2a'nın işte bir ni kadar fazlası bir de ni kadar azı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradan ne anlaşılıyor? Karmaşık sayılar birbirlerinin hep eşleniği olmak zorundalar. Karmaşık sayılar birbirlerinin eşleniği olmak zorundalar. Şimdi o zaman her bir karmaşık sayı varsa, atıyorum bir tane karmaşık sayım varsa onun da eşleniği olmak zorunda. Yani bir tane a artı ib şeklinde bir karmaşık sayım varsa bir de bunun eşleniği olmak zorunda. İşte buna z diyelim. Bunun eşleniği de a eksi ib şeklinde olacak. Bir de bunun eşleniği olacak. Ne olacak o zaman karmaşık sayılar? İşte bir tane varsa eşleniği olacaksa iki tane. Bir tane daha varsa eşleniği olacak 4 tane. Bir tane daha varsa eşleniği olacak 6 tane. Yani karmaşık kökler mecburen çiftli çiftli olmak zorunda. İşte ikili, dörtlü, altılı, sekizli, yani sanal kökler dediğimiz mevzu hep çiftli çiftli olmak zorunda. Şimdi o zaman yapıya geri dönecek olursak, şimdi o zaman derece tekse örnek veriyorum. Mesela 5. dereceden bir denklem üzerinde konuşalım. Şimdi sanal köklerin olası durumlarını 5. dereceden bir denklem. İşte katsayıları gerçel falan, dereceleri doğal sayı olan bir polinom denkleminden bahsediyorum. Şimdi sanal kökler ne olabilir? Hiç olmayabilir. Yani hiç, hiç olmayabilir. Yani sanal kökleri C ile gösterelim. 0 tane olabilir. Yani hiç olmayabilir. O zaman 5 kökün 5'i de reel olabilir. Ya da sanal kökler 2 tanedir. Çiftli olacak ya. O zaman 3 tane reel olabilir. Ya da sanal kökler 4 tanedir. Bir tane reel olur. Sanal kökler 6 tane olamaz. Çünkü 5. denklemlerin maksimum en fazla 5 tane kök olur. Birbirinden farklı olarak. O zaman ya da birbirlerine eşit fark etmeksizin 5 tane kök olur. Yani şunu anlatmaya çalıştım. Örneğin x üzeri 5 eşittir 0. Kaç tane kökü vardır diyorum. Bunun da 5 tane kökü vardır. Ama 5 kökü de birbirine eşittir. Yani çözüm kümesi tek elemanlıdır. O da 0'dır. Ama sonuç olarak 0'dan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Çünkü x üzeri 5'i açarsanız, bakınız açarsanız, işte buradan da 0 geliyor, buradan da 0 geliyor, buradan da 0 geliyor, buradan da 0 geliyor, buradan da 0 geliyor. 5 tane kökümüz var. 5'i de birbirine eşit. Ama kaç farklı kökümüz var dediğimiz zaman yalnızca bir farklı kökümüz var. Yani sadece bir farklı gerçel kökü vardır. Ama sadece demek değil de yalnızca bir farklı gerçel kökü vardır. Çünkü baktığımız zaman eşit. Şimdi yalnızca bir farklı gerçel kök. Ama eşit, eşit 5 tane, eşit 5 tane gerçel kök olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yapı bu. Şimdi mesela x üzeri 1 eşit, yani şöyle diyelim x küp eşittir 1. Mesela en bilinen yapı. Şimdi bunun kökleri ne? Şimdi şöyle bir şey var burada tehlikeli olan. Mesela burada hani x üzeri 5'i 0 eşitlediğimiz zaman bir şeyin kaçıncı kuvveti, yani kaçıncı beş, yani 5. kuvveti 0 olan sayı hangisidir? 0'dır. Başka bir şey de yok. Ama şimdi burası hangi sayının 3. kuvveti 1'dir? 1. Başka? Başka da yok. Ama gerçel kök olarak yok. Değil mi? Ama sanal kök olamaz mı? Onu düşünmek lazım. Onun yüzünden ne yapıyoruz? 1'i o tarafa attık. Bak. X küp eksi 1 eşittir 0. O zaman ne oluyor? Bunu açalım. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1. Şöyle açtığımız zaman. Şimdi buradan bir tane gerçel kök geldi. Burası ise deltası sıfırdan küçük geldi. Bak bunun bir tane gerçel, iki tane sanal kökü var. Üçüncü dereceden bir denklem. Bir tane gerçel kökü var. İki tane de sanal kökü var. Dolayısıyla bunu bu şekilde yazabileceğimizi söyleyebiliriz. Peki o zaman anlaştığımıza göre derecesi tek olanların mutlaka ve mutlaka en az bir tane gerçel kökü olmalı. İşte 7. dereceden bir denklem. 7'si de sanal olamayacağına göre, çünkü sanal kökler çifterli çifterli, mutlaka bir tanesi gerçel. İşte bir tane gerçel, 6 tane sanal. 2 tane gerçel, 4 tane sanal. İşte 3 tane gerçel, 4, yani 2 tane gerçel, 5 tane sanal olamaz. 2 tane gerçel kökü de olamaz mesela. 3 tane gerçel, 4 tane sanal.
İşte 5 tane gerçel, 2 tane sanal. Bunlar olabilir. Ya da hiç sanal kök olmaz. Gerisi de gerçel kök olur. Yani buradaki yapıyı da konuşuyorum. Yani şöyle, gerçel kökler birbirlerine eşit, farklı. Bunları şu an girmiyorum. Total olarak. Hepsi birbirlerine eşit olabilir, farklı olabilir, farklı kökler olabilir. Bunun kelime oyunlarıyla şu an işimiz yok. Ana hat olarak bu şekilde kurulacaktır. Şimdi o zaman biz sorumuza geri dönecek olursak gerçel katsayılı polinomlar işte sırasıyla 3. 2. ve 1. dereceden. Şimdi Px ile Qx polinomunun grafikleri en az bir noktada ortak noktası var. Şimdi o zaman ben P ile Q'yu eşitlediğimiz zaman ortak bir tane kök bulmak istiyorsak eşitledim. Sonuç olarak aslında benim araştırdığım polinom Px eksi Qx polinomu. Bu kaçıncı dereceden? Şimdi Px 3. dereceden, Qx ise 2. dereceden. O zaman 3. dereceden ile 2. dereceden farkı yine 3. dereceden. Az önce söyledik. Derecesi tek olanların en az bir tane gerçel kökü var. Yani en az bir tane ortak noktası olacak. Şimdi P ile R'nin farkı. Şimdi Px eşittir Rx. Diğer bir yandan Px eksi Rx eşittir 0. Yani bunu sıfırlayan en az bir tane gerçel kök var. Çünkü Px yine 3.'den, Rx 1. dereceden, fark yine 3. dereceden. Az önce söyledik, derecesi tek olanların en az bir tane gerçel kökü vardır. Şimdi Qx ve Rx'in farkı. Şimdi Qx ile Rx'i eşitledim. Ortak bir tane kök bulmaya çalışıyorum. Yani burada Qx eksi Rx polinomuna bakıyorum. Bu kaçıncı dereceden? Qx ikinci dereceden, Rx de birinci dereceden olduğu için bu ikinci dereceden. Şimdi kesinlikle en az bir tane noktası vardır demek yanlış olur. Çünkü ikinci dereceden denklemler kime bağlıydı? Delta'ya bağlıydı. Bunun deltası sıfırdan küçükse gerçel kökü yoktur. Zaten burada en az bir ortak noktası ve her zaman diyor. Dolayısıyla her zaman en az bir noktası olacak diye bir şey yok. Hocam delta sıfırdan küçük geldi, işte sanal kökler var. Sanal kökler eğri üzerinde gösterilmez. Yani senin çizdiğin koordinat düzlemi gerçel bir düzlem. Y ekseni ve x ekseni gerçel sayılardan oluşur. Zaten x ekseni sonsuz gerçel sayıların birleşimidir. Keza y ekseni de öyle. O zaman sen bunları sıralı ikililerde bahsettiğimiz bu noktaların hepsi de bir gerçel sayı olduğu için bu noktaları işte hadi karmaşık sayıları burada gösterelim diye bir şey yok. Ha, onlar için ayrı bir düzlem var. Mesela kompleks düzlem diyoruz ona. Bir tane y var, bir tane de x'imiz var. İşte şurası bizim için sanal eksen oluyor. İşte burası reel eksen oluyor. Eskiden vardı. Karmaşık sayıların konusunda vardı. 2018'den sonra sanırım kaldırdılar bunu. Şu an orayı incelemiyor. Sizin çalıştığınız düzlem gerçel sayılar.
Dolayısıyla gerçel sayılar üzerinde çalıştığınız için burada eğriyi hadi işte bir karmaşık sayıların bir kökünü eğri üzerinde gösterelim falan yok. Onları gösteremezsin. Hayali sayılar adı üstünde. Karmaşık, sanal diyoruz. Hayali. Onları herhangi bir noktada belirtemiyoruz. Dolayısıyla bunun deltasının sıfırdan küçük olma ihtimali var. Yani gerçel kökü yoktur. Onun yüzünden aradığımız seçenek burada Denizli olacak. Evet. Konuştuğumuz eylem buydu efendim. Bunu not etmek isteyenler şöyle bırakıyorum. Gelecek derste, gelecek konuda görüşürüz.